Çaysız olmaz kardeşim.
Hesaba çek hesaba, hortumcuyu hesaba. Veremedim borçluyum, bana bile kasaba. Amanın kaçın kaçın. Devlet geliyor.
Ekonomiyi konuşuyoruz diyorlar. Asıl ekonomi sabah kahvaltısında belli olur arkadaşlar. Çaya zam gelmiş çaya. Hani biz doları takip etmiyorduk ya. Meğer dolarla çay içiyormuşuz. Haberimiz yokmuş. E biz ne yapıyoruz? Domatesi biraz azaltıyoruz. Peyniri ince kesiyoruz. Çayı, çayı da ısıtalım bari. Yok ya, biz zaten az içiyorduk. Benim dayımın Rize'de bahçesi var, oradan geliyor bize. Çaysız da olur kardeşim. Olmaz. Çaysız olmaz kardeşim.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bakın ekonomimiz bazen zıplar, bazen dalgalanır, bazen yere yapışır. Ama bizim kahkahamız hep stabil. Alman zamlara ağlar, biz dalga geçer, caps yapar, tweet atarız. Biz öyle milletiz ki enflasyon yüzde yüz olsun, biz hala mangal planı yaparız. O yüzden diyoruz ki çayın kilosu beş yüz lira olsa da soframızın muhabbeti bedava. Gülmeyi bırakmıyoruz, umudu kaybetmiyoruz, çayı da asla eksiltmiyoruz. Hadi kalın sağlıcakla.
Hesaba çek hesaba, hortumcuyu hesaba. Veremedim borçluyum, bana bile kasaba. Amanın kaçın kaçın. Devlet geliyor.